Esenlikler millet, ben Beyaz. Bugün sizlere AMD için yapılmış bana kalırsa en güzel ayarı göstereceğim. Kesinlikle FPS'inizde bir artış olacağını düşünüyorum. Siz de uygularsanız yorumlarda deneyimlerinizi belirtmeyi unutmayın lütfen. İsterseniz hemen ayarlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ayarlarımıza geçtik. Öncelikle özeli alıyorsunuz buradan. Kendiniz tasarlayacaksınız. Zaten almasanız bile burada değişiklik yaptığınız zaman özel olacaktır. Keskinliği yumuşatma CMAA 2'de olacak. Evrensel gölge kalitesi düşük. Dinamik gölgeler tümü. Model doku detayı yüksek olacak. Doku filtreleme modu eş yönsüz süzme 4x olacak. Shader detayı düşük, parçacık detayı düşük. Arkadaşlar bunlara takılmayın, bunların düşük durumuna bakmayın. Burada da gördüğünüz gibi böyle çamurlanma bir görüntü olmaz. Kesinlikle gayet güzel görüntü sağlarsınız, yakalarsınız. Hele ki bilgisayarınızın performansı birazcık düşükse bu ayarlar kesinlikle tam size göre. Çamurlaşma olmadan, görüntü kalitesini fazla bozmadan güzel bir oyun deneyimi sunar size diye düşünüyorum. Çevre emilimi devre dışı kalacak. Yüksek dinamik aralık performansta ve Super Resolution devre dışı en yüksek kalitede kalacaktır arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra da şu anda ekrana verdiğim AMD'nin özel uygulamasında olan özel renk ayarını yaparsanız kesinlikle çok daha güzel bir oyun deneyimi sizlere sunacaktır. Bilginiz olsun. Bugünlük benden bu kadar. Esenlikler dostlar.